Kozaklı'dayız. Arsuz'umuzun dağ köylerinden bir tanesi. yedi yıl önce Hatay'ımızın hiçbir köyüne beton asfalt yapılmazken şu anda yaylalarımızın büyük bir kısmının beton asfaltını bitirmiş durumdayız. Ve dağ köylerimize de gücümüz yettiğince asfaltımızı, beton asfaltımızı yapıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz beton asfaltta Kozaklı köyümüze giden asfaltımız. Bu yol gerçekten hiçbirimizin kabul etmeyeceği kadar dar bir yoldu ve yer yer bozuk satıhla insanlar gitmek zorundaydı. Bu yolun yapımını yeni bitirdik. Ben kazasız belasız yolculuklar diliyorum bu yoldan geçen bütün hemşerilerimize, misafirlerimize. Tabii biz sadece insanlarımızın yollarını yapmıyoruz, altyapısını yapmıyoruz. Aynı zamanda kırsalda bulunan, köylerde bulunan insanlarımızın gelirlerini arttırmak, dünyaya bakışlarındaki çıtayı daha fazla yükseltmek, gelir seviyesini arttırmak için de kırsal kalkınma planı yapıyoruz. Ve yaptığımız bu kırsal kalkınma planını da eyleme geçirdik, faaliyetlerine geçirdik. İnşallah bu yollarda daha güçlü, daha yeni, daha konforlu arabaları göreceğiz. Çünkü kırsal kalkınmayla insanlarımızın refah seviyesi biraz daha yükselecek. Biraz daha dünyaya gülümseyerek geleceğe de kaygı duymadan bakacaklar. Biz çalıştıkça Hatay'ımızın yüzleri gülmeye ve konforu artmaya devam edecek. Ama atılacak çok adımımız, gidecek çok yolumuz var daha. Hep birlikte koşar adımlarla Hatay'ımızı daha ileriye taşımaya devam edeceğiz.